Seyirciler, e, Sayın Vali e, valilik döneminde iki bin on üçte üç Mart, yani geçtiğimiz yıl, tam bir yıl önce e, bir konuşmada e, deniliyor, iddia ediliyor ki ben Urfa'nın itine köpeğine de hizmet ederim.
Mart ayında. on iki Mart, evet.
Vay efendim, siz bunu nasıl söylersiniz diyenlere. Şimdi o görüntüleri izlettiriyoruz.
Ben bu cesur kardeşimizi, KOSGEB'imizi kutluyorum. Allah hayırlı eylesin. Bu morale ihtiyacımız vardı. Dün gene Urfaspor yenildi çünkü. Maalesef istemediğimiz halde işler kötü gitti. Şunu da burada sizle paylaşmak istiyorum. Benim ısrarla vurguladığım şu. İyi günde herkes dosttur. Hakem iyi hata yapmazken herkes dosttur. Hakem hata yaptığında, yenildiğinde de küfretmeyeceksin. Kavga etmeyeceksin. Bağırmayacaksın. Önemli olan o. İyi giderken her şey kolay. Ha, Urfa Spor'la ilgili ben hep söyledim. Urfaspor Urfalı'nındır. Urfa'nın malıdır. Biz vali olarak işe sahiplenmeye, iş adamlarımızı bir araya getirmeye, onları yönlendirmeye çalışıyoruz. Bölgemizde takım yok. Bak, Antep'ten sonra Hakkari'ye kadar takım yok. Hep iç çekişmeler yüzünden batırıldı. Her birinin trilyonluk borçları var. Kulüpler ortada, siyasiler, valiler, belediye başkanları dönüp bakmıyorlar, altından kalkamayacaklarını düşündükleri için. Urfa'da, Urfa'da belli şeyler yaşandı, gitti. İşte şu kadar borç vardı. Ben her zaman söylüyorum. Urfa büyük bir şehir ki Urfa'nın çocukları risk aldılar, ellerini taşın altına soktular. Bakanın tavsiyesiyle, liderliğiyle, bizlerin koordinesiyle. İşin özeti budur. Bu insanlar risk aldılar. Öyle zannediyorum ki Ocak ayından bu tarafa iki üç trilyon lira da borç ödediler. Hala da borç ödüyorlar. Hem de bir tek topçunun, Muhammed Şeker'in diyorlar seksen bin lirası için bu ay doksan küsür bin lira haciz gelmiş. Onu ödüyorlar. üç dört trilyon, iki üç trilyon da oldu, ödeyecekler. İnşallah döner, saha sonuçları da bizleri mutlu edecek şekle döner. Ama benim dileğim ve amacım bir sezonu kurtarmak değil, Urfa'nın geleceğini garanti altına almaktır. Bunun için uğraşıyoruz. Yoksa benim sahaya çıkıp top oynayacak halim yok arkadaşlar. Açık söylüyorum, valinin bin tane işi var. Ben daha önce de söyledim. Ben kulüp başkanı değilim dedim. Ama ortada kalırsa da Urfa'nın her şeyine sahip çıkacağımız gibi, itine köpeğine bile sahip çıkacağımız gibi Urfaspor için de Urfaspor içinde her türlü riski alırız dedik. Her türlü sorumluluğu alırız dedik. Her türlü gerekeni yapmaya çalışırız dedik. Bizim yapmak istediğimiz bu arkadaşlar. Biz kimseye muhalif değiliz. Bir daha söylüyorum. Kimseyle özel hesabımız yok. Kimseyle çekişmemiz yok. Kimsenin alternatifi değiliz. Ben baştan beri dedim ki Urfaspor yönetimine tüm partilerden adam alın. Urfaspor yönetimine şaibe olmayan her gruptan adam alın. Maddi destek sağlayacak, katkı sağlayacak, sorumluluğu alacak herkesi alın. Urfa Spor'u millete mal edin dedim. Asla yanlış bir şey yapmadık. Kimsenin namusuyla, kimsenin emeğiyle oynamadık. Kimseye oyun oynamadık. Senin hakkını inkar ediyoruz demedik. Bugün de demeyiz. Bunu hep taraf, burada bu kadar taraftar grubunu bildiğim için konuşuyorum. Takıma sahip çıkın. Bakın. Urfa seninle gurur duyuyor. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Gurur duyuyor. Rica ediyorum. Takıma sahip çıkın. Fitneye fesada fırsat vermeyin. Arkadaş Galatasaray'ı görüyorsunuz. Dünyanın en önemli iki yıldızını aldı. Arenada kaybetti. Futbol enteresan bir oyun. Futbol enteresan bir oyun. Sabırlı olmak lazım. Efendiliğimizi korumak lazım. Kırıcı olmamak lazım. Kenetlenmek lazım. Umutsuz olmamak lazım. Ben iyi niyetin sonuç vereceğine her zaman inandım hayatım boyunca. Burada da sonuna kadar inanıyorum. İnşallah Urfaspor da düze çıkacak. Urfaspor Urfa'nın marka değerine değer katacak inşallah. Allah bu tesisi hayırlı eylesin. Hizmet edenleri tebrik ediyorum. Urfa Spor'a hizmet edenleri tebrik ediyorum. Gelmiş, geçmiş, gelecek herkese saygı, sevgi sunuyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Bu vesileyle bir kere daha içimi dökme fırsatı verdiniz. Teşekkür ediyorum. Allah yardım
Yani bu konuşmayı dinledikten sonra ben sadece size çok çok teşekkür ederim diyorum.
<laughs> İnanamıyorum ya.
Hatta bir de üstüne estağfurullah diyorum.
Ben